Köylü Şirin, gerçekten de bazı arkadaşları ziyaret edeceğimizi düşünüyordum. Günümü havlayan kurt yavrularıyla geçirmeye hiç niyetim yok. Beni anladın mı?
Aa gözlüklü, bu yavrular sence eğlenceli değil mi?
Sakar, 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 sakarcığım. Çünkü onlar henüz çok küçük. Biraz bekle ve nasıl canavar gibi olduklarını gör bakalım. Ay!
Aa, gözlüklü anne kurt tamamen büyümüş ama hala tatlı.
He, sanırım tadımın nasıl olduğuna bakmak istiyor. Bek! Ay bu berbat kokulu çiçekler iştahımı kapatmadan önce gideyim bari. Bu akşam yemekte Şirin'e eşlik edeceğim de. Geç kalmasam iyi olur.
Ama anne kurda yavrularına bakabilmesi için yardım etmem gerekiyor. Babaları kaybolduğundan beri çok yalnız. Ne yapabilirim?
Bak gözlüklü, bu yavrularla oyun oynayabiliriz. Hey, git ve getir kurtçuk.
He? Ay! Ah!
Gözlüklü iyi misin?
Tabii ki değilim. Bu dikkatsiz yavrular sayesinde yaralandım. Şuraya bakın.
Aa, yapma ama sadece ufak bir çizik.
Ufak ama ciddi. Bu benim parlak yazarlık kariyerimi sona erdirebilir.
Aa, bu çok da kötü değil gözlüklü. Sen zaten iki ömre yetecek kadar kitap yazdın.
Aa, hadi Sakarcığım, köye dönerken senin yardımına ihtiyacım olabilir. Bu yaralı halimle çok uzun ve zorlu bir yolculuk olacak galiba.
Özellikle de şikayet etmeyi sürdürürsen.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hav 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 hav.
Çok güzel, harika, bravo. Harika. Bravo.
Hop.
Aa, yuu, dolandırıcı seni.
Hadi. Bazen sirk kalabalığı tam bir hayvanat bahçesine dönüşebiliyor. Dans eden ayımın yerini tutacak bir şey bulmalıyım, yoksa bu şovlar beni işimden edecek. Aman tanrım, kesinlikle işimden edecek beni bu şovlar.
Bak gerçekten Şirin'e eve gidip yatmalıyım.
Aa, gözlüklü. Sadece ufak bir çizikmiş. Sen de şarkı söyle ve unutacaksın.
Haklısın. Çünkü kulaklarımı tıkamakla meşgul olacağım.
Dikkat bütün şirinler. Yeni ay ışığı sonatım için biraz ısınalım. Hadi. 1, 2, 3 ve 4.
La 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 la. Oo!
Oo, la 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 la.
Wow, gözlüklü Tilsonlar da gerçekten çok iyi.
<laughs> Gırtlağımda bir kurbağa olmalı benim.
Şirin aşkına bu daha çok kurt sesi gibi.
Bu inanılmaz bir şey. Tıpkı Şirin Baba gibi sakalım çıktı. Ay! Bu gece yemekte Şirin de olgun bir Şirin'le beraber olacak. <laughs> Şimdiden görebiliyorum. Ay ışığında beraber yürürken. Au!
Baba, neler oluyor bana?
La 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 la. Aa, bu gözlüklü olmalı. Aa, güzel bahçem mahvolmuş.
Senin için.
Gözlüklü Şirin. Çiçek bahçeme ne yaptığına bir baksana. Seni hayvan. Aa, bu kurt Şirin.
Korkmuş şirinler odada hapsolmuştu. Ve o anda büyük tüylü canavar üstlerine doğru şirinledi.
Aa, olamaz. Bu hayatımda duyduğum en gerçekçi hikayeydi.
Hepiniz korktunuz değil mi? <laughs> Gördünüz mü hepinizi nasıl? Beni bekleyin.
Şirin baba, Şirin baba. Köyde gözlükle benzeyen bir kurt Şirin var.
Şimdi ne yapacağız Şirin Baba?
Gelin benim küçük şirinlerim, gözlüklü tehlikede olmalı.
Ha, olamaz. Pişman olacağım bir şey yapma gözlüklü. Çünkü ben daha çok pişman olabilirim sonra.
Gözlüklü dur, sana yardım edeceğiz. Gözlüklü geri dön.
Gitti Şirin baba.
Ah, sanırım neden kurt şirin dediklerini anladım. Ne zaman ne şirinleyeceği hiç belli olmuyor.
Vay vay, burada ne varmış? Sirkim için yeni bir yaratık. Benden uzak dur. <laughs> Şov dünyasına hoş geldin benim peli arkadaşım. <laughs> Kapıları aralamak üzeresin ha? <laughs>
Saf yürekli bir şirin bile şirin olsa da gündüz ve gece bir kurt şirin olur kurt zehiri ve ay ışığı deyince. İşte bu sözler.
Ha Şirin Baba, bu şiir de gözlüklü kadar ürkütücü.
Yani ufak bir sıyrık gözlüklüyü kurda mı dönüştürdü diyorsun?
Evet. Ve yarın gece yarısına kadar boynuna gümüş kök ve sarımsakta yapılmış bir kolye asmadıkça gözlüklü her dolunayda bir kurt şirine dönüşecek. Her dolunayda.
Aa, buraya nasıl geldim ben? Hayatımın en kötü gecesini yaşamış olmalıyım.
Benim hayatımın en güzel gecesiydi. Çünkü ben seni buldum. <laughs>
Malakoff! <laughs> Evime geri dönsem iyi olacak sanırım.
Burası senin yeni evin. Bu andan itibaren benim gezgin sirkimin yıldızı olacaksın.
Sus! Yeni oda arkadaşınla tanış yaratık. Hayatının geri kalanını onunla geçireceksin.
Zaman kaybediyorsun Malakov. Dünyada hiçbir şey beni senin için çalıştıramaz.
Öyle mi? Peki gökyüzündeki bir şeye ne dersin?
Oh, hayır! Ay, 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 ay! Au!
Bu gece benim için dans edeceksin. Yoksa biraz kamçımı yemek istersin ha? <laughs>
Sonunda biraz gümüş kök bulabildik.
Peki gözlüklü nasıl bulacağız Şirin Baba? Söyler misin? Anne kurt bize yardımcı olabilir Şirin. Eğer Çevik burada kalıp yavrulara bakarsa.
Hey, sence gözlüklü sirke mi gitti?
Yaşasın! Anne kurt bir şey buldu. Olamaz. Anne kurt bize başka bir kurt getirdi. Şirin aşkına herhangi bir kurt değil. Bu kaybolan baba kurt.
Hah, teşekkürler anne kurt.
Peki şimdi gözlüklü nasıl bulacağız Şirin Baba?
Şirin aşkına bu gözlüklü.
Hey, bu kolyeyi gözlüklünün boynuna bize bir şey olmadan nasıl asacağız?
Benim yılan derisi kemerimi nasıl buldunuz?
Malakov.
Malakov!
Şimdi bize gözlüklü geri ver.
Dediğini yap Talbot, hadi.
Aa!
Oh, ailelerin kavuşmasını çok severim.
Şirin Baba ne yapacağız şimdi?
Bilemiyorum Şirin'e.
Şirin aşkına buldum. Belki gözlüklünün bizi hatırlamasını sağlayabiliriz. He? Gözlüklü bizi hatırlıyorsun değil mi? Biz senin arkadaşlarınız.
Au,
Şirin aşkına işe yarıyor. Gözlüklü benim deneylerime yaptığın katkıları hatırlıyor musun?
au,
Ya da nasıl sürekli kendi yaptıklarını övmeni hatırlıyorsun değil mi?
Ben mi?
Ay, gözlüklü beni hatırlıyorsun değil mi? Ops! <laughs> En iyi arkadaşınım.
Senin neyin var ha? İşlerini bitir çabuk! Aa, şuna bak. Anne kuzusu bir şirin. Birazdan ses tonun tamamıyla değişecek. Defolun! Defolun dedim!
Şirin aşkına bunlar anne kurtla baba kurt.
<laughs> Galiba işler Malakov'un umduğu gibi gitmedi.
Şirin aşkına gözlükle ne oldu?
Hey, işte burada.
Şirinler adına kaçıyor.
Geri dön gözlüklü, yoksa ömrün boyunca kurt şirin olacaksın.
Sakin ol gözlüklü, seni kurtaracağım.
Gözlüklü.
Gözlüklü.
Ne oldu?
Hey gözlüklü, bir kurt şirine dönüşmüştün.
Neyse ki herkesin içinde her zaman umut vardır. Bir kurt şirinin bile.
Au!
Ne oluyor? Ne oluyor?
Aa, bu da ne oldu böyle?
Aa!
Amanın, bu gözlüklünün sesi.
Au!
Gözlüklü, yeniden kuş şirin olduğunu sandık biliyor musun?
Ah Şirine, Şirine, Şirine! Ben sadece kurt arkadaşlarımı çağırıyordum. Au!
Şirin aşkına artık asla uyuyamayacağız.
Çünkü yanlış tonda uluyorlar. Fakat Kurnaz Şirin'in müzikal uluma kılavuzu sayesinde size yakında çok hoş şarkılar söyleyeceğiz arkadaşlar. Au!
Hayır.
Au!